Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız. Şimdi biliyorsunuz yüksek basınç alanı blokajı başlıyor. Ee, uzunca bir süre böyle kararlı, stabil, e, sakin ve güneşli hava koşulları bizimle birlikte olacak. Şu anda sadece Beyrut açıklarında bir alçak basınç merkezi var. Türkiye'nin güneyini biraz etkiliyor. Ee, bunun dışında kuzey bölgelerimizde yüksek basınç alanının getirdiği kararlılık var. E, tabii güneyde de e, özellikle bu işte Orta Doğu bölgesinin işte Irak, İran, Suriye çevresindeki bütün bu toz e, işte nedir e, partiküllerin e, kum, toz ne varsa hepsinin taşındığını bize doğru söyleyebiliriz. E, biraz böyle çöl tozları üzerimize üzerimize geliyor. Güneydoğu bölgesi, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da e, toz konsantrasyonu yükselecek. Tabii ki bu da hava kalitesinin düşmesi anlamına geliyor. Bazılarımızın sağlığını etkileyebiliyor. Özellikle astım hastaları ve alerjik insanları biraz olumsuz etkiliyor bu tür hava koşulları. Biliyorsunuz biz soluduğumuz havanın kalitesiyle çok aslında doğru orantılı şekilde hayat kalitemizin ilerlediğini söyleyebiliriz. Soluduğumuz havanın kalitesi düşükse eğer sağlığımız ciddi anlamda etkilenmeye başlar. Ama nasıl bir etkilenme? Öncelikle böyle baş ağrısı, halsizlik, motivasyon düşüklüğü, işte bir sinirlilik hali, e, nasıl diyelim gibi böyle hafif psikolojik biraz gerginliği artırıcı etkiler başlar. Sonrasında akciğer sağlığımızı etkiler, bağışıklığı düşürür bir yandan. Bir bakmışsınız soğuk algınlığına yakalanmışsınız ya da bir bakmışsınız bağışıklıkla ilgili başka bir rahatsızlığa yakalanmışsınız. Dolayısıyla bu tür e, sıkıntıların oluşma olasılığı maalesef ama maalesef böyle günlerde mevcut. Şimdi e, bugün rüzgar Marmara'da ve Doğu Akdeniz'de kuvvetli ve o Doğu Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'ya taşınan toz, işte kum ve benzeri partiküller biraz böyle denize doğru da bir kısmı aslında gidecek. Dolayısıyla bu bizim açımızdan biraz rahatlatıcı olabilir ama güneyden yine taşınmaya devam ettiği için bir sirkülasyon halinde devam edeceğinden çok da etkisi olmayabilir bir yandan. O yüzden Ee, bunu da söyleyelim. Ama Marmara'da, Doğu Akdeniz'de, Poyraz'da kuvvetli esiyor olacak. Şimdi genel olarak tüm Türkiye'de yağışsız, güneşli, sakin bir hava var ve sıcaklık şu anda Mart ayı normalleri civarında, tam normallerdeyiz. Mart normallerindeki tek gün bugün hatta. Mart normalinde bir hava var şu an dışarıda, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de. Büyükşehir, Türkiye'nin pek çok noktasında normaller civarında bir havayla karşı karşıya kalacağız.
Bu normalin tadını çıkarabilirsiniz. <laughs> Neden? Çünkü bir gün yarın değişiyor, yine normalin üstüne sıcağa doğru eğilim göstereceğiz. Hava sıcaklığı yükselecek, ısınacağız. Isınmaya doğru bir eğilim göstereceğiz. Şimdi biliyorsunuz Doğu Anadolu'da dün sıcaklıklar donma noktasının beş altı derece altındaydı. Bugün Erzurum sıfırın altında dokuz, Kars sıfırın altında on iki, Ağrı sıfırın altında, Erzurum ve Kars sıfırın altında dokuz, Ağrı sıfırın altında on iki, Ardahan sıfırın altında on beşlerde. Dolayısıyla biraz bir soğuma eğilimi var gece sıcaklıklarda, fakat gündüz öyle değil. Gündüz hava ısınıyor ama gecede biraz küçük bir düşüş eğilimi olacak. Şimdi baktığımız zaman Türkiye tablosuna her yerde havanın güneşli ve açık geçeceğini hem bugün hem hafta boyunca da aslında aynı şekilde devam edeceğini çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. E, yağışsız bir periyot bizi bekliyor. Ama elbette bunun da başka riskleri var. Birazdan geçeceğim. Ama ona geçmeden önce çığ riskini biraz açalım istiyorum. Şimdi Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'nun karla kaplı yükseklerinde ki pek çok nokta kar örtüsüyle kaplı çığ riski yükseliyor. Biliyorsunuz sene başından başladığımız zaman, yani daha doğrusu kış başı itibariyle, mevsim başı itibariyle başlayan kar yağışı, işte özellikle yüksek kesimlerde kar örtüsü meydana geliyor. Sonra gece bir inanılmaz don yaşanıyor üst üste birkaç gece. O kar örtüsünün en üst tabakası donuyor. Ondan sonra güneş çıkıyor, hafif bir eriyik haline geliyor, tekrar donuyor. Daha sonra e, tekrar bir kar yüküyle, kar örtüsüyle kaplanıyor. Sonrasında tekrar üst tabaka, tekrar buzlanma, tekrar don, tekrar o örtünün erimesi, tekrar buzlanma gibi tekrar yeni kar örtüsü böyle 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 üst üste üst üste üst üste birikiyor. Şimdi yoğun kar yağışının olduğu dönemler ki bu sene yaşadık Doğu Anadolu'da gerçekten çok yoğun, uzun süreli bir kar örtüsü oluşumu yaşadık. Şimdi buna bağlı olarak kar örtüsü çok daha kalın, iki buz tabakası arasında daha kalın kar örtüleri oluştu ve bu yük üstüne yük, üstüne yük, üstüne yük bindikçe de ne oluyor? Bir noktada kırılma ihtimali artıyor. O zayıf örtü içerisindeki o yani komple e, kar örtüsü içerisinde bazı noktalar daha zayıf olduğu için işte belli noktalarda buz var, belli noktalarda yok falan, az önce anlattığım sebepten kırılma meydana gelebiliyor. Dolayısıyla çığ riski bu süreçte hem işte bu hafta hem artık bundan sonraki süreçte çok çok yüksek seviyelere çıkacaktır. O yüzden mazisinde çığ yaşanmış tüm yüksekler ama doğunun karla kaplı tüm yükseklerinde çığ riski çok riskli. E, seviye olarak çok yüksek bir boyutta. Her an çığ yaşanabilir. O yüzden mutlaka kendinizi korunaklı sağlam bölgelerde e, tutmalısınız.
Ama tabii mazisinde çığ yaşanmış noktalarda olasılık daha fazladır. Bunu da ekleyelim. Şimdi dolayısıyla tablo bu. Bugünün tablosu böyle. İç ve doğu bölgelerde buzlanma ve don tehdidi sürüyor. Şimdi bir yandan hastalık havası ihtimali artık başlayacak. Neden? Biliyorsunuz yazın işte hem gecenin hem gündüzün çok sıcak, kışın hem gecenin hem gündüzün çok soğuk olduğu günlerde biz biraz daha havaya göre davranırız. Neden? Çünkü gün içerisinde genel bir davranış paternimiz gelişir. İşte sıkı giyinmeye alışırız. Sabah akşam sıkı giyiniriz ve bu böyle devam eder. Ee, yazın da işte ince giyiniriz, sabah akşam ince giyiniriz. Havaya bir şekilde adapte oluruz ve öyle devam eder. Şimdi insanın adaptasyonu biraz daha zayıf. Yani havada değişim çok daha hızlı olabiliyor bazen. İşte sabah güne güneşle sıcak başlayabiliyoruz ama gece buz gibi bir havayla karşı karşıya kalabiliyoruz. İşte böyle olduğu zaman insan çok hazırlıksız yakalanıyor. Neden? Çünkü biz o sıcak havaya göre kendimizi ayarlayalım derken gecenin o soğuğu hop diye bizi hasta edebiliyor. İşte şu anda tam da böyle bir sürece giriyoruz. Şimdi uzunca bir süre güneşli, normallerin üzerinde sıcak bir dönem başlayacak. Fakat geceler öyle değil. Gece yine donma noktası civarında. Bazı noktalarda donma noktasının altında, bazı noktalarda donma noktasına yakın bir aralık içerisinde olacak hava sıcaklığı. Fakat gündüz öyle değil. Gündüz İşte Ege'de, Akdeniz'de yirmiler, yirmi ikiler, yirmi üçler ölçülecek. Ege'de yirmi yirmi bire çıkacak. Akdeniz yirmi üç yirmi dört dereceye kadar, hatta yirmi beşe kadar yükselecek Akdeniz'de sıcaklıklar. Marmara'da da İstanbul'da on altı, on beş on altı dereceye kadar çıkacak hava sıcaklığı. Şimdi durum böyle olunca şimdi gece de aynı performans olacak mı? Hayır, geceler yine oldukça serin geçecek. E, durum böyle olunca da tabii ki hastalık havası kaçınılmaz olacaktır. Gece gündüz sıcaklık farkı arttıkça yirmi dört saatlik bir gün dilimi içerisinde bizim maruz kaldığımız hava değişikliği çok daha fazla hale geliyor ve bu bizim bağışıklığımızı bize hiç hissettirmeden düşürüyor ve virüslere açık hale getiriyor. O yüzden aman dikkat diyelim, bağışıklığımız bu süreçte düşecek. Olabildiğince bunun önüne geçmeye çalışın diyelim. Şimdi yarın da her yerde hava güneşli, açık, yine sis oluşumu başlayacak. Giderek artık sis oluşumu artacak. Cuma günü de, cumartesi ve pazar günü, pazartesi ve salı günü de Türkiye'nin tamamında hava güneşli, açık, yüksek basıncın hakim olduğu, havada bir böyle blokajın olduğu ve sistemlerin bize girişini engellediği bir süreç yaşayacağız. Ee, bir, bir hafta on gün kadar. Ee, belki daha da uzayabilir, ona bakacağız ama ayın onu itibariyle Avrupa dondurucu bir soğuk, e, hava içerisine girecek. Fakat Türkiye blokaj, biz yüksek basınç alanı blokajı sebebiyle bu soğuk havayı almayacağız. Sonrasında ayın on beşinde işte kuzey kesimden, Sibirya üzerinden bir girecek soğuk var ama biz yine o yüksek basınç blokajı içerisinde kalabiliriz. Ayın yirmisinde bir Türkiye'ye girişi, e, ihtimali var ama biliyorsunuz değişiyor giderek. E, yüksek basınç alanı kararlı bir şekilde üzerimizde kalıyor. Bakalım ne kadar daha kalacak, bunu da göreceğiz. Ama şimdilik bir yüksek basınç alanı blokajı içerisinde olduğumuzu söyleyelim. Uzun vadeli, kararlı, tabakalı, güneşli, normallerin üzerinde sıcak bir hava, e, bizimle birlikte olmaya devam edecek. Şimdiden planlamalarınızı buna göre ayarlayabilirsiniz. Ama unutmayın, hastalık havası da bir yandan devam ediyor. Gündüzler biraz normalin üzerinde sıcak olacak ama geceler yine hayli soğuk geçmeye devam edecek. O yüzden bağışıklığı düşürür bu durum. Aman dikkat diyelim. Ve neyden bahsedecektik? Hava kirliliği son olarak. Biliyorsunuz bu yüksek basınç alanı havanın düşey yatay yönde karışımının minimum olduğu günler anlamına geliyor. Havada karışım minimum olunca ne oluyor? Havaya salınan tüm emisyonlar, e, havada yere yakın yerde kalmaya, birikmeye, birikmeye devam ediyor. Sis buz oluşumu da zaten hava kirliliğini artıran bir etken. E, hepsi bir araya gelince hava kalitesi çok düşmüş oluyor. Önümüzdeki süreçte, yani bir hafta on gün, on beş gün boyunca biz böyle güneşli, sakin ve sıcak hava koşulları içerisinde kalacağız ama havada kirlilik giderek yükselecek. Lütfen kontrol edin P M iki buçuk ve P M on değerlerini ve tabii ki tozu. Şu anda toz taşınımı biliyorsunuz bugün yarın Doğu Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da yüksek ama sonrasında genel olarak partikül konsantrasyonu havada çok çok yüksek olacaktır. Her geçen günde yükselmeye devam edecektir. Özellikle sanayinin yüksek olduğu, trafiğin yoğun olduğu, popülasyonun fazla olduğu, e, bölgelerde havaya salınan emisyonların yoğun olduğu alanlarda kirlilik konsantrasyonunun uzunca bir süre yere yakın alanda kalmaya devam edeceğini lütfen ama lütfen unutmayın. Böyle günlerde eğer yakınınızda işte yoğun bir trafik varsa ya da sanayi bölgesine yakın yaşıyorsanız ya da bir fabrika emisyonuna yakın, e, ise eviniz ya da iş yeriniz, camı pencereyi açmadan önce mutlaka birkaç kez düşünün. Çünkü o noktada kirlilik konsantrasyonu mutlaka yükselir bu süreçte. Bunu da unutmayın diyerek videoyu sonlandıralım. Bütün uyarıları yaptık. Ee, umarım faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Her zaman söylediğimiz gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Tekrar elbette görüşeceğiz. O zamana kadar da sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.